Rivayet odur ki kral dondurucu bir kış günü gecenin soğuğunda nöbet tutan bir muhafıza sordu. Üşüyor musun muhafız? Ben soğuğa alışkınım kralım dedi muhafız. Olsun ben yine de sana sıcak elbise getirmelerini emredeceğim dedi ve gitti. Lakin emir vermeyi unuttu. Ertesi gün nöbet yerinde muhafızın soğuktan donmuş cesedini buldular. Muhafız nöbet yerinde bulunan duvara bir yazı yazmıştı. Kralım ben soğuğa alışıktım. Beni soğuk değil, sizin sıcak elbise vaadiniz öldürdü. Türlü vaatlerle insanları bekleterek bir umuda bağlayarak kesinlikle imtihan etmeyin. Çünkü insan bekletildikçe değişir. Beklettiğiniz kişi hakkınızda telafisi imkansız olumsuz düşüncelere girer. Önce umudu öldürürsünüz. Ardından sevgi, saygı, güven ölür. Dostluk ölür. Muhabbet ölür.